Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle İnternet Oyunları serisi 4. bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün İnternet Oyunları serimizde Hırsız Bob oynuyoruz, yani soygun yapacağız arkadaşlar. Soyguncu Bob 2. Hadi başlayalım oyuna. Buralara geçiyorum. Şimdi ilk evimiz burası. Haydi başlayalım. Şimdi ne diyor, bunlarla yürüyoruz. Böyle para falan alabiliyormuş lan. Buradan da bir 15 dolar falan. Buradan para. Dur lan dur, geri gel. Şuradan 3-5 kuruş var. Bir insan buzdolabına neden para saklar? Ne diyor oğlum bu? Aa, kamera kamera diyor. Kamera görüyormuş. Şu bir dönsün. Hemen saklandık. Gençler bu arada kaz sesi gelebilir çünkü yanımda yavru kaz var. Burası ne boka yarıyor? Açıldı. Abi şifreyi nereden bulacağız? 0170 0 170. Vallahi açıldı. Şuradan girelim. Ne diyor burada? Buradan mı? Bunları burada iniyoruz herhalde. Şuradan parayı alalım. Bu ne diyor?
Sude.
Ne oldu, gitti mi? Gençler.
Ne oldu Umut?
Bir saniye hemen geliyorum.
Nerede? Aşağıda mı?
Bir saniye gençler, hemen geldim. Gençler kusura bakmayın. O olmuyormuş lan öyle. Neyse. Hemen şuraya gidelim. Ördek otur ördek. Oğlum senin amacın video sabotaj mı etmek?
Tamam. Ne diyor? Aa, o mal orada dondu. Buraya geliyoruz. Şuradaki paraları da alalım. Şimdi yukarı çıkalım ve bir dakika. Ya oğlum ya yürü. Lan ne oluyor? Geçtik, well done. Ne diyor? Aa, şimdi oradan izliyor. Çakal. Ve geldik ikinci eve. Oo, burada yaşlı moruklar var. La kamera. Abi saklandım ya. Kas sus kas. Abi saklandım, inşallah gözükmeyiz. Abi bit abi, bit abi, bit abi, bit. Oho. Abi boosted. Tüh be. Neyse bir daha oynuyoruz. Oyun zor hakikaten ama ha.
Abi su borusunun içine para mı saklanır? Bu adam da harbi geri zekalı, ayak sesini duymuyor herhalde. Abi orada alarm resmi var, ben niye oraya bastım? Abi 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 abi. Lan bit hadi. Tamam, yakalanmadık. Bir de oha, kaçıncı kattan çıktık? Hemen saklan. Hop. Fake atıyorum adama. Kes sesini. Lan bu ne zor. Abi kaldım. Abi ya en baştan oynuyoruz, mecburuz. What? Burayı kes. Şu bir dönsün, bir daha dönsün, hemen kaçacağım. Hemen git. Adam duvarın içinden gözüküyor bile birader. Ya in ya, oho. Tamam, önce nereden gideyim? Önce oradan gideyim. Orada ne var oğlum? Orada bir bok yok ki. Dur şu kamera oradan bir çıksın. Aa, orada bir belge olması lazım. Aga. Son canım.
Kes sesini senin moruk. Hop güm. Çok konuşma ve sus. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. 0550 değil mi lan? Aynen 0550. Orada ne var ki? Oraya mı gitmem lazım? Hadi hadi. 0550. Oldu mu? Ah vallahi oldu. Hemen. Ne diyor lan bu? Şimdi nereye gideceğiz? Çüş. Abi adam beni nereye gönderiyor ya? Ya sus be kanka. Var ya, videomu sabotaj ediyorsun. La ben nereye gidiyorum? Ula. Ben orada asansör olduğunu unuttum. Abi risk alamam çünkü son şeysim. Canım. Well done. Geçtim. Ne diyor lan? Yo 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 yo.
Bitirelim mi? Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Bugün internet oyunları serisi 4. bölümünde sonuna geldik. Bitirelim artık. Neyse. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.